Ya bir şey soracağım. Bu balo ben yokken de devam ediyor mu? Yani kendi aranızda konuşurken de maskeleri takıyor musunuz?
Zamanı gelince bütün maskeler düşecek Bay Tatavlalı. Endişeniz olmasın.
Mesajı iletmişsinizdir umarım Markiz'e.
Sadece Markiz'e değil, zevciğine de ulaştı. Cezayir'de aldı mesajı.
Fark ettim. O da cevabını sizin elinize yazmış sanırım.
<clears throat> Ne kadar devam edecek bu kör dövüşü? Yani bu mesaj alıp verme faslı benim metoduma pek uymuyor da. Yani niye uğraşıyorsunuz? Ha, müsaade edin, vurayım Cezayir'i, bitsin gitsin.
Ne fark eder? Cezayir gider, bir başkası gelir.
Benim için çok şey fark eder cancağızım. Sıkıldım artık bu oyundan.
Oyun demişken vatan yahut Silistre oyununu bilir misiniz Bay Tatavlalı? Kader ve keder Bay Tatavlalı. Doğru hamleler insanı kaderin eline teslim eder. Yanlış hamlelerse kederin kucağına. Cezayir ölürse bu onun kaderidir. Ama yaşarsa ve biz doğru hamleleri yaparsak hayatının geri kalanı sadece keder olur. Keder nedir bilmiyorsunuz Bay Tatavlalı.
Biliyorum cancağızım. Yakinen biliyorum.
Hayır, bilmiyorsunuz. Yaşamadınız hiç. Anneniz gitti hayatınızdan, öksüz kaldınız. Babanız gitti, yetim kaldınız. Ama keder böyle bir şey değildir cancağızım. Kimi acılar vardır, evlat acısı misal, oh, onun hiçbir dilde adı, karşılığı yoktur. Tarifsizdir. Bakın, Cezayir avcumun içinde Bay Tatavlalı. Yolu ben çizdim, tercihi o yapacak. Sizin anlayacağınız vatan yahut Silistre cancağız.
<laughs>
Bir tercih yapacak ya vatan ya da Silistre.
Ben Cezayir'i biraz olsun tanıdıysam ne yerden geçer ne serden. Bence boşuna uğraşıyorsunuz.
Cezayir gibi onlarca düşman geldi geçti bu sahneden. Bu oyunu defalarca kez oynadım. Hepsinde alkışı ben aldım. Onlarsa perdenin ardında kaldı. Size bir tavsiye Bay Tatavlalı. Düşmanınızı bu kadar büyütmeyin gözünüzde. Yaşayacağız ve hep birlikte göreceğiz.
Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.